Değil ya da not operatörü arkadaşlar. A'mız boolean tipinde bir değişken olsun. Boolean neydi? 1 0, yani true false'tu. 1 olsun. A'nın değili eşittir 0'dır. A 0'sa A'nın değili de 1'dir arkadaşlar. Yani bunu gördüğünüz zaman tersi anlayacaksınız. Mesela eğer yapısında da bu şöyle kullanılıyor. Eğer A eşit değil 2 ise bu kodlar çalışsın. Değilse bu kodlar çalışsın şeklinde gidiyor. A'yı diyelim eşit eşit A eşittir 2 yapalım. Noktalı virgül koyalım. A'mız 2'ye eşit değil mi? Hayır. 2'ye eşit. Yani burada aslında çalışacak kodumuz şu. A'mız eşit eşit 2 ise bu kod çalışacaktı. Ama A'mız eşit değil 2 ise bu kod çalışacak ünlem olduğu için. Ama yani kafanızı karıştırdım. Şöyle diyeyim. Şöyle yapsak. Eğer A küçük a yazdım. A eşit eşit 2 ise şu kod çalışsın. Değilse şu kod çalışsın şeklinde yazdım. Şimdi bakıyorum. A'mız 2 mi? 2. Eşit eşit 2. O zaman bu kod çalışacak. Ama burada A'mız eşit değil 2 ise bu kod çalışacaktı. Ama A'mız 2'ye eşit olduğu için bu kod çalışacak. Şimdi daha güzel anlattım. Yani burada değil tersi olduğunu anlamanız gerekiyor bu operatörün. Not operatörü.